Kaç tane yedik lan? Kaç kaç?
Kaç?
Ey Allah cezanızı vere, gidin oğlum birinci lige düşün. Kim idi?
Kaç yenildiniz mi la?
4-1 yeniliymiş o dayı la.
Ne diyorsun la? O kadar mı kötü ya?
Lan oğlum bu ne oldu? Bağladılar? Pranga mı bağladılar? Ne ettiler? Bu ne la?
Manofar geçen yaptım Yalçın. Manofar geçen yaptım, drop'a koydum. Ama beceremedim ya. Çok lanet bir şey oldu.
<coughs> Bloodshot Elek.
Kill House güzel.
Gelsene yazar arabamız yok. Aman aman. Oh, yo.
Mehmet Hoca da oyundaki nişi Bob Börü. <clears throat> Kim o?
Ver ver ver. Ver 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 kardeş. Çok çok belalı motor kullanırım. Belalı.
Arif Çelik, aleykümselam kardeşim. Hayırlı kandiller. Sağ olasın.
Kenan Sofuoğlu benim gibi kullanamaz dayı. Sıkma emmi ola. Sıkma, tekerleri yeni aldım bak.
<laughs>
Gördün mü bak. Ya sen dur.
Aha. Kaan oyunda.
Böyle.
Kaan. Değil mi ya? Kaanlar oyunda galiba.
Ha bizim
<clears throat>
gördün mü? Bak bak yanlı. Yanlı bak, yanlı görüyor musun bak.
Drop'a heli gitti Hakan önümüzdekine.
Ona gidiyorum ona, haydi.
Motor çevirmişler bak burada.
Pompalı kullanan bizimkiler ya.
Nuh baba yapıyor.
<laughs> Kardeş ne zannettin? <laughs> Havada takla. Havada takla attırırım dayı. <laughs> Burada. Allah! Benim oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti. Allah sen cezanı ver ya.
Maria gitti.
Dur lan mermi alayım biraz dur.
Abi burada burada burada. <clears throat> Oraya gösterme.
Maria gitti. Davar gitti. Vallahi ceza.
Abi gösterme diyorum.
Ulan kim lan? Oh, oğlum. <laughs> Ödüm koptu. <laughs> Ulan vurdu lan. Oğlum bana gezgin atıyorlar, yetişin. Siste de, siste de Sofi, sen de sileyim sonra. Ha. Hadi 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 hadi. Yaptık bu işi. Oğlum Maria'ya vurduk diye sevindik.
Biri şunun arkasında.
Beni. Gel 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 gel. Gel.
Airdrop has been delivered.
Oh my god.
Ay senin be. Siz satsanıza babalar. Durdum durdum. Ben de bu şans varken gelir.
Your teammate has been killed.
Oğlum sen nasıl ölmüyorsun ya?
Get the dog tags and help them return to the battle.
Lan sen nasıl ölmüyorsun? Nasıl nasıl?
Zone is collapsing.
Ölmeme gibi bir lüksün yoksu ya.
Abi ya abi oyunun takıldı. Gel şunu vur, gel şunu vur.
Canı yok.
Oğlum ayrı niye oynuyorsunuz ya? Biz nerede çatışıyoruz ya? Gelsenize şuraya.
Beni kaldırdı beni.
Bir kişi kaldı.
Geldim.
Aa, bir kişi kaldı şurada.
Bas bas oraya bas. İki iş birden bas.
Bir
İki iş birden bas. İki iş birden bas. Tek basma.
kişi var şurada. Sofi bomba şeyi yap. Bak yeşil Nuh Baba'nın künyesine bas.
Bomba at oraya. Bomba at oraya. Bas. İkiniz birden basın. Üçünüz basın. Hadi bas bas bas. Sofi bas. Sofi bas. Sofi bas. Sofi bas. Çok çok güzel. Beni bir gönder abi. O sandık benim, yeme. Yeme. Bak dövüşürüm.
Hangisi? Hangisi? Değil değil mi?
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle on the next revive flight.
O kırmızı benim. Karşıda. Karşıda.
Abi gene vuruyor ya.
Karşıda. Karşıda. Karşıda lan. Ulan.
Siz atsana siz.
Atamayız bir dakika.
Ben indim biraz eleyeceğim.
Bekle, bekle.
Siz toplayın abi. Sofi siz gezme lan. Niye almadın sen hiç?
Attım ben.
Ben ona infaza gideceğim ona, dur. İnfaza gideceğim ona.
Adam geldi.
Adam da iniyor baba.
Tamam bunlar öldü.
Geldim.
Your teammate is
Gel.
Gitti abi gitti, bayram gitti.
get the dog tag and help them return.
La.
Dog tags.
Bas bas bas.
Oyna buraya, oyna buraya, oyna buraya.
Direkt bas.
Dog tags have been scanned successfully.
Ama yürek.
Basacağım oğlum bile.
Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
3. Dördüncüleri nerede?
Airdrop.
Dördüncünüz nerede oğlum? Konuşun lan. Yok yok baygın baksana.
Ölmedi ya. Baygınlardı ya.
Çabuk konuşun bak. Dördüncünüz nerede?
Hadi.
Airdrop has been delivered.
Lan oğlum dördüncü de baygındı. Dördüncü de baygındı. Üç tane vurdum.
O da yok yok Hakan o daha önceden öldü.
Üçünü vurdum, üçü baygın.
<clears throat> O daha önceden öldü. Ben geldiğimde öldü o.
Ha bence değil, bence değil. Aa burada. Yok bu da değil. Ama ben üçünü bayılttım. Üçü baygındı.
İşte üçü baygın da bir kaldı, bir kaldı. Şu evet.
Tamam bir kaldı onu diyorum ya.
Oğlum ben bu silahı indirmemişim. Allah kahretsin.
Allah. Sağ olasın.
Kaan silahı.
Chip terminal is almost ready.
Kaan Jack'ten milleti sileli dayı.
Ha Bob Börü dediği şeydi ha. Şeyin dediği Seko o. Bob Börü.
He.
Mehmet'mişim. Mehmet. <clears throat>
Mehmet Hoca. Al, az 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 almışım sisi. 6 tane sisi ne? Aha kastı. Kasıyor efendim kendileri. Bak iyi kastı. Çok çok kasıntı bir oyun ya. Kendi kendine bir şey zannediyor oyun.
Down to the last 5 teams.
Silah çek.
Kaan Raki'yi vurdu bak. Rocky Balboa.
Yok oğlum çekemek. Ha Kaan.
Aa, soldan.
Sileli milleti bak bak bu Kaan. Ha önümüzdeki Kaan, Kaan dayı. Oo. Jamaika'yı vurdum. Oo.
Kaan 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 Kaan.
Oo keskin yedim. Keskin yedim.
Kaan değilmiş bak.
Kaan Kaan Kaan.
Kaan değilmiş. Gel beni al.
Lan Selim onlarla oynuyor.
Kaan değilmiş dayı. Bilerek bıraktım bak Kaan değilmiş emmoğlu.
Karşıda. 52'de.
O silahını değiştir ya.
Aha geldi Kaan. Aha yediler Kaan'ı. Ulan siz kimsiniz lan? Nuh yelek basıyorum bekle.
Yine aldım baygını. Onu bayılttım. Çektim abi onu. Hakan giderse ben de giderim dayı. Allahu Akbar.
Şu evin arkasında yedi benden. İşaretledim küçük kulübenin arkasında.
Siz demek Kaan'ı yersiniz ha.
Almost ready.
Hangi kulübe? Güzel. Ha, efendim. Benim kilim yok, bırakın. Bırakın. Kapı tabi 6 6 7 kill yani bir şey yok dayı.
Emin misin?
Only two teams left. You're getting close.
Hehehe. Yes. Eyvallah.
Yok benim M13'üm iyi. Benimki iyi de bu adam yapamamış ya.
Ama şeyi yükleyeceksin.
Sekiyor.
Şu.